Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle içli köfte yapacağız. Bunun için 400 gram kadar kıyma kavuracağım. 2 adet de büyük soğan kullanıyorum. O da yaklaşık, yani nereden baksan yarım kiloluk bir soğan. Ne kadar kıyma kullanıyorsam o kadar da soğan kullandım. Bunları güzelce ne kavuruyorum. Önce soğanı isterseniz önce soğanı kavurun, isterseniz kıymayı, fark etmez. Sonra ikisini bir buluşturuyoruz birlikte. Soğanlarımız iyicene ölene kadar kavuruyoruz. Soğanlarımız bol olsun çünkü pişince azalıyorlar, küçülüyorlar. Soğanlı olması da güzel oluyor, lezzetli oluyor. Ara ara karıştırarak iyicene kavuruyoruz soğanlarımız ölene kadar. Kıyma ve soğanlarımı 10 dakika kadar güzelce kavurdum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar karışık biber ve domates salçası ekliyorum. Harcımın ortasına koyuyorum. Eze eze yavaş yavaş kavurarak kıymalarımı karıştıracağım. Bu arada tuz ve baharatlarımı da atayım. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı kadar tuz atıyorum. Karıştırıyorum iyicene. 1-2 dakika daha kavurup kıymalarımın altını kapatacağım ve soğuması için bir kenara alacağım. İyicene soğuması lazım köftelerimin içine koyabilmem için. İsterseniz siz ceviz, maydanoz da katabilirsiniz içine. Kavurduğum kıymam soğurken ben içli köftemin hamurunu yoğuracağım. Bunun için 2 su bardağı kadar köftelik ince bulguru ve bir çay bardağı irmiği sıcak suda beklettim. Suyunu çekene kadar. Bir çay bardağı kadar da un ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar karışık biber ve domates salçası koydum. Bir adet yumurta. Bir yemek kaşığı silme tuz atıyorum. Birer çay kaşığı pul biber, karabiber ve kimyon atıyorum. Bunu iyicene yoğuracağım. Bir en az 20 dakika, yarım saat yoğurabilirsiniz, daha da fazla. Ne kadar çok yoğrulursa o kadar iyi yoğurmamız gerekiyor. Ara ara da elimizi ıslatırsak köftemizi daha rahat yoğurabiliriz. İçli köftemin hamurunu yoğurdum arkadaşlar. Üzerini streçle kapladım. Şöyle cevizden biraz daha büyük parçalar alıyorum. Elimi ıslatıyorum. Biraz daha elimde yoğuruyorum.
Şöyle bir salatalık kullanacağım ben burada. Böyle harcımı böyle tam orta yerinden bastırıyorum. Salatalığımı ıslattım bu arada. Yapışmaması için ıslak olması önemli. Sonra böyle inceltiyorum etrafını. İyicene. Çatlamamasına dikkat edin. Sonra böyle yuvarlayarak salatalığımı çıkarıyorum içinden. Şöyle yeterince iç harcımdan koyuyorum. Hafif elimle bastırıyorum. Yine elimi ıslatarak yavaşça köftemi toparlayacağım. Ağız kısmını kapatacağım. Köftemizi kapattıktan sonra güzelce etrafını sıkıştırıyoruz. Yavaş yavaş çatlamasın, dikkat edin. Şöyle bir yumurta şeklinde hafif yassı yapıyoruz. İçli köftelerimi ben kızartarak yapacağım. Sizler isterseniz haşlayarak da yapabilirsiniz. Yine salatalığımı ıslatıyorum. Hamurumuzu inceltiyoruz. Böyle çeviriyorum arada ki yapışmasın içine. Çıkartması kolay olsun. Çıkartıyorum, içi görüyorsunuz ince oldu bayağı. Yapımı bu şekilde, yapımı oldukça kolay oluyor. Ben biraz küçük yapıyorum. İsterseniz biraz daha büyütebilirsiniz sizler. Yine elimi ıslatıp şöyle yavaş yavaş kapatıyorum. Çevire çevire. <coughs> Yapımı biraz zor ama oldukça lezzetli bir köfte çeşididir bu. Aslında zevkli bir yapılışı var. Göründüğü kadar sıkıcı değil. Zevkli yapılıyor yani. Başladın mı rahatlıkla yapıyorsun. Şöyle ben biraz yassı şekil veriyorum rahat kızartabilmek için. Böyle rahat çalışabilmek için köftenizi muhakkak iyicene yoğurmanız lazım. İyi yoğurmak çok önemli. Bütün köftelerimi bu şekilde hazırlayacağım. Sonra kızartacağım. Köftelerimin bir kısmını yaptım arkadaşlar. Bir taraftan kızartacağım. Şöyle bir tane tenceremin içine bol yağ aldım.
Kızdırdım iyicene, köftelerimi atıyorum aldığı kadar. Önlü arkalı kızartacağım köftelerimi. En sonda tereyağı eritip üzerlerini döküp servis yapacağım. Köftelerimizi önlü arkalı kızarttık. Bütün köftelerimi bu şekilde kızartacağım.
Videomun bundan sonraki kısmını yanlışlıkla sildim arkadaşlar. Köftelerimi resimde gördüğünüz gibi kızarttım, hazırladım. Servis yaparken daha önce de söylediğim gibi üzerine tereyağı kızdırıp gezdirirseniz daha lezzetli olacaktır. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.